Herkese merhaba. on on altı Ekim haftası gökyüzü ve burç yorumlarına hoş geldiniz. Her hafta size burç burç yükselenlere göre ve burçlara göre yorumlar yazıyordum. Bu hafta video ile seslenmek istedim. Çünkü bu hafta ilginç bir hafta. Ekim'in on beşi itibariyle sert etkilerin altına gireceğiz. Bunları zaten konuşacağız. Lakin bu haftanın tam adı ve sloganı şu. Akıl oyunları. Aklını kullanan, hareketlerini kontrol eden, dilini kontrol eden kazanır. Lakin o zihin oyunlarını kaybeden, kendini kontrol edemeyenler Perşembe itibariyle önümüzdeki süreçte kayba girerler. Bakın bu hafta önümüzdeki sürecin, süreçte yaşayacaklarımızın ufak bir psikolojik hazırlığını yapacak bize. Şimdi özellikle pazartesi, salı ve çarşamba günleri iletişim olarak, kendimizi ifade olarak, etrafı algımızla ilgili akıl oyunlarının döndüğü bir haftaya giriş yapıyoruz. Lütfen sürekli akıl diyorum çünkü her yer hava bu hafta. O kadar çok hava elementi var ki gökyüzünde. Hava elementinin etkisi altındayız. O yüzden bu haftaya girerken aklımızı kontrol ediyoruz, aklımızı kullanıyoruz. Çünkü Perşembe itibariyle kendini kontrol edenler, zihnini kontrol edenler, dilini kontrol edenler, hareketlerini kontrol edenler yavaş yavaş kalıcı sonuçlar, hayatında köklenmiş sonuçlar almaya başlayacaklardır. Burç ayırt etmeksizin her birimiz için bu haftanın böyle genel bir etkisi var. O yüzden tek tek burçlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü hepimiz için ana etki bu. Hayatımızın birçok alanında burcuna göre tabii ki bu burada burçlar çıkar. Burcuna göre aklımızı kullanmamız gereken, sakinliğimizi korumamız gereken bir enerji hakim olacak. Lütfen içgüdülerinize, öfkenize, kendinizi anlatmaya çalışmanıza, heyecanlanıp bir işlere girişme halinize yenik düşmeyin ve sakin olun. Bunun dışında Neptün ve Mars arasındaki sert açı yine bu zihin karışıklığına yol açacakken, hareketlerimizde bazı sıkıntılar yaratacakken bağışıklığımıza da dokunacak. Sağlık problemleri de ortaya çıkabilir. Bunun dışında özellikle alerjisi olanlar, alerjilerimiz tetikleniyor. Başta ben. Trafikte dikkat edin, yolu karıştırabilirsiniz, o navigasyonu bir türlü tutturamayabilirsiniz. Dalgınlığa bağlı olarak maddi hasarlı kazalarda geçirebilirsiniz. Bu haftanın genel bir etkisi var hepimizin üstüne. Kendinize iyi bakın. Olacak ne varsa benim ve bütünün hayrına demeyi unutmayın. Görüşürüz.